Klikleri temsil eden isimler arasında da deyim yerindeyse bir gerginliğe, bir tartışmaya yol açtı. Temel Karamollaoğlu'nun külliyeyi ziyaretinde anladık ki Sayın Cumhurbaşkanı 50+1'den hiç de hoşnut değilmiş cümlesini hatırlatalım, farkına vardık. Bizim için iyi olmadığının farkına vardık. Yani diyor ki yola çıkarken farkında değildik ama şimdi anlıyoruz ki bu biraz böyle bizim ayağımıza pranga mı oldu acaba? Onun üzerine Şamil Tayyar, MKYK üyesi değil mi? Halen AK Parti MKYK üyesi evet. Sayın Şamil Tayyar, eski vekil, şunu yazdı. Yok, ilk tweet'i versene, yani 50+1 tartışması ile ilgili elimizde yoksa ben buradan hemen okuyayım. Tamam, siz bakın Güvencim. Ben Şamil Tayyar'ın o ilk tweetini hemen şuradan bulup okuyayım. Çünkü önemli bir paylaşım, ifadesi de son derece sert Şamil Tayyar'ın. Diyor ki bu 50+1 tartışmasıyla ilgili diyor biz o zaman da söylemiştik diyor. Bunun hatalı olduğunu, çok geç kalındı. Daha önce buna müdahale edilebilmiş olsaydı eğer diyor, daha önce buna müdahale edilebilmiş olsaydı bugün bambaşka bir Türkiye olurdu, bambaşka bir AK Parti olurdu diyor. Yerel seçimlerdeki modeli uygulamamız lazım. En çok oyu alan kişi, işte buyurun, geçmişte karşı çıkmış, ağır eleştirilere muhatap olmuş biri olarak söz hakkım var. 50+1 Cumhurbaşkanımıza ve sisteme kurulan, kelimenin altını çiziyorum, tuzaktı. Düzeltilebilirdi, vakti geçti. Yeni tartışma seçimle ilişkilendirilir. Yani bugün değiştirirsek diyecekler ki AK Parti kazanamıyor, onun için değiştirdiler. Kazanmaya odaklanmalı, kazanınca biz değiştirmeliyiz, bunu değiştirmeliyiz diyor. Peki hatırlayalım, bu 50+1'i kim istemişti?
Kim kurdu bu tuzağı?
Ah, onu da şuradan anlıyoruz, Mehmet Uçum'dan anlıyoruz. Mehmet Uçum bir cevap veriyor bu tweet'e.
Hayır, şöyle oldu. Şamil Tayyar kendisini arayan Oda TV'ye sizin burada kastettiğiniz kimler deyince Soros uzantıları dedi.
Sorunca
Ardından ben tweet attım. Kastettiği Soros uzantıları Mehmet Uçum'la Can Paker olabilir mi diye. Ardından Mehmet Uçum'un açıklaması geldi.
oradan da bir cevap geldi. O da şu: başkanlık sistemi siyasi ve hukuki sorumluluk açısından tek kişilik hükümettir. Yürütme yetkisi ve görevi anayasa maddesi 8'e işaret ediyor. Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Ama pratik kolektiftir. Bu meşruiyete rağmen bunu eleştirmek cahilliktir. Ne demiş oluyor Mehmet Uçum?
Bir tweet'i daha var.
Mehmet Uçum, evet, Soros'la ilgili o Şamil Tayyar'ın.
Evet, asıl evet. Hayır. Mehmet Uçum'un da kendisinin Soros suçlanmasıyla ilgili bir tweet'i daha var.
O da bu.
Evet.
Türkiye'yi değil kendilerini düşünenler, ülke karşıtlığını iş edinenler. Hakkımda Sorosçuluk yalanı yayma peşindeler. Ne yaparsanız yapın. 2007 ve 2017'de iki kez halk tarafından kabul edilmiş Türkiye'nin sosyolojik ve siyasi istikrarının güvencesi 50+1 kuralından halk vazgeçmez diyor. Cevap Şamil Tayyar'dan geliyor. Bir de onu görelim.
Bunu da sabitlemiş bu arada, evet.
Evet, bu arada <laughs> aynen hesabına.
Soros dedik, ses Uçum'dan geldi. Hak etmediği koltuktan koltuk sahibi olmayanları kendini düşünmekle suçluyor. Cüretkara bak, asla değişmez diyerek Cumhurbaşkanımızı da tehdit ediyor. Hadsiz kimsin sen? Tamam.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Şamil Tayyar'ın tweet'i mi?
Tabii bir tweet'i daha var.
Evet. Uçum devlet memurudur. Bir devlet memuru siyasete racon kesemez. Siyaset yapacaksa verir istifasını, çıkar er meydanına. Hodri meydan diyor.
Bir tane daha var.
Bir de Mehmet Metiner topa giriyor ardından. Görünen o ki <laughs> Soros'un her yerde, her kesimde adamları var. Hep içimizden vurulduk. Başımıza geçirdiklerimizin ihanetine uğradık. Gerekli dersi almadığımızı görmek üzüyor bizi. Şimdilik bu kadar diyelim.
Şamil Tayyar'ın son bir tweet'i daha olması gerekir. Mehmet Metiner'in yazmasından sonra Şamil Tayyar bir tweet
Tamam. Onu da şimdi
Twitter başkanı ya, herkesi
daha.
hazırlıyorlar.
muhtar.
Onu da şimdi hazırlıyorlar.
Ya bütün bunların Soros'la ne ilgisi var? Biri bana anlatsın.
Neyse boş ver şimdi o Soros bölümünü <laughs> onu anlatacağız.
Anlatacağız. Dur sakin ol. O kısma bir geleceğiz biraz.
<laughs> Birazdan gelecek.
Herhalde bulamadılar onu.
Şamil, hayır hayır hazırlıyorlar şu anda. Birazdan gelecek. O tweet'i de göreceğiz ama soru şu. AK Parti'nin içinde Mehmet Uçum, Mehmet Metiner, Şamil Tayyar, bu isimler hangi fikri iklimi temsil ediyor? Bu isimlerin aynı zamanda işbirliği içinde olduğu medya yapıları, kabinedeki bir takım isimler ve örgütün içinde başka isimler var mı? Ve bu temsil edilen klikler, gruplar neden birdenbire birbirleriyle çatışmaya girdiler? Kendi kamusal alanlarında milyonlarca kişinin takip ettiği sosyal medya hesaplarında ihanetten hadsizliğe, hodri meydandan sen kimsine varan cümleler kullanılabildi. Bugün benim için siyasi öngörüsü maaşıyla sınırlı olanların sığ dünyasını keşfetmek ilginç bir deneyim oldu. Tuhaf şekilde durumdan vazife çıkartıp kendilerini siyasetin üst aklı gibi görüyorlar. Siyaseti bu siyasetçi görünümlü maaşlıların tahakkümünden kurtarmak gerek. İsmail'cim bir anlat.
Şimdi ben Şamil Tayyar aradım. Aradım. Bu tweetleri üzerine aradım. Vaziyeti anlamak istedim. Görüştüğüm başkaca AK Partililer de oldu. Şamil Tayyar AK Parti içerisinde karnından konuşmayan birkaç yöneticiden biri. AK Parti MKYK üyesi bu arada. Eski Antep milletvekili 3 dönem ama aynı anda şu an bugün MKYK üyesi. Zaten bunlar 40-50 kişi. Ve karnından konuşmayan, parti içine doğru karnından konuşmayan, bunu sosyal medyada da yazabilen biri. Ve şimdi tartışmayı şu noktadan açtı. Şamil Tayyar diyor ki 50+1 sistemi bizim için artık bir pranga.
Bu tartışma üzerine başladı her şey. Çünkü ne oldu? Temel Karamollaoğlu gitti Cumhurbaşkanı görüşmeye. Cumhurbaşkanı 50+1 yanlış olmuş dedi. Ardından Cemil Çiçek katıldı. Cemil Çiçek bu bugün de yarın da doğru olmamıştır dedi. Bunun üzerine Devlet Bahçeli, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali Cemil Çiçek'i hırpalayıp Erdoğan'a cevap verdi. Erdoğan MKYK toplantısında, kapalı toplantıda Temel Bey'in 50+1 dışında söylediği her şey yalan dedi. 50+1'i doğruladı. Zaten en önemli konu da oydu. Yani 50+1'den başka daha önemli bir şey söylememişti.
Hayır, daha önemlisi Cumhurbaşkanı'nın haleti ruhiyesini bize anlattı.
Evet.
Yani orada memlekette her şey aslında ciddi bir sorun yok.
O tabii evet. Evet. O oraya da güllük gülistanlık demişti.
Yani bu 50+1 sıkıntı konusu en azından Temel Bey.
Ama bizi meşgul eden boyutu 50+1 meselesi de onu doğruladı. Ertesi ve ardından bugünlerin popüler kavramıyla Devlet Bahçeli ile Erdoğan şakkadanak buluştular ve konuyu <laughs> görüştüler. Şimdi kriz buradan kaynaklanıyor. Şamil Tayyar ve onun da içinde bulunduğu bir çizgi diyor ki 50+1 yanlış oldu. Neden? Görüştüğüm AK Partililer bana şunu söylediler. Birincisi 50+1 MHP'nin bize zamk gibi yapıştığı bir sistem. Yani biz 50+1'lik baraj nedeniyle birincisi yeni bir ittifaka ihtiyacımız var. Daha doğrusu ittifakı sayısal olarak büyütmeye, toplumsal olarak genişletmeye ihtiyacımız var. Ancak bu mümkün değil.
Neden mümkün değil?
Çünkü en yakın ihtimal Saadet Partisi'ydi. Onunla da üst düzey, hatta kapı arkasından Oğuzhan Asiltürk'le görüşüyorlardı. O da rahmet Rahman'a kavuştu. Kimse kalmadı ortada. İkincisi o bile, en sıcak olan o bile MHP olmasın diyordu.
Oğuzhan Bey.
Tabii MHP olmasın. Hatta Süleyman Soylu'ya da şart koyuyordu. Şimdi Saadet Partisi bile o cüzi katılımıyla MHP'ye şart koyuyor. Şimdi, dolayısıyla AK Partililer şöyle düşünüyor. %51 oldukça biz MHP'den bağımsızlaşamayacağız. Bazı AK Partililer bağımsızlaşamayacağız. Ama bu durum nedeniyle de genişleyemiyoruz, bu bir.
Genişleyemiyoruz.
İkincisi geleneksel Kürt oyunu alamıyoruz. Onu kaybettik. Geleneksel Kürt oyu MHP işaret ederek uzaklaşıyor. CHP'ye ve Deva Partisi'ne gidiyor. Muhafazakarlar, yani tabanımız olan muhafazakar olup ama aynı zamanda şu ekonomik süreçte hırpalanmış, dökülmüş olanlar da İYİ Parti'ye doğru gidiyor. Dolayısıyla biz 50+1 sürdükçe gireceğimiz seçimde bunu kaybetme ihtimalimiz yüksek. Eğer bunu değiştirirsek, yani %40, %50 barajını değiştirirsek AK Parti gireceği ilk seçimde zaten birinci olacaktır ve bu arada MHP yükünden kurtulacaktır. Bunu dile getirenler, bu görüşü dile getirenler bir MHP yükünden de söz ediyorlar. MHP'yi bir ağırlık, bir pranga, yani AK Parti'nin eski kitlesini alamama yahut kitleselleşememe önündeki prangası görüyorlar. Fakat bunun AK Parti'de bu şekilde düşünüldüğünü MHP de biliyor yani.
MHP'de kurt siyasetçiler var. Devlet Bahçeli kaçın kurası, bunu görmüyor mu sanki? Devlet Bahçeli resmen teyit edilmemiş olan AK Parti'nin kurumsal görüşünü Cemil Çiçek'i hırpalayarak ortadan kaldırdı. Yani aslında Sayın Cemil Çiçek'e yanıt verdi ama AK Parti'nin kurumsal görüşünü dövdü.
Ya Bülent Arınç'ta da aynısını yapmıştı.
Bak ama Cemil Çiçek ne dedi? Devlet Bahçeli'ye cevaben dedi ki ya bu tartışmanın nereden çıktığı belli. Yani ben demedim aslında, Erdoğan başlattı dedi, tam da diyemedi Sayın Çiçek. Fakat sonuç olarak Devlet Bahçeli bu seçeneği yani dedi ki Sayın Devlet Bahçeli, ben yoksam yani %50 artı 1 kendisinin sigortası. O yoksa ittifak da yok. İttifak yoksa iktidar da yok. Niye? Çünkü MHP'liler de konuştuğunda şunu söylediler. AK Parti'de böyle bir eğilim var dediler. Ve MHP'liler şunu biliyorlar. Diyorlar ki biz çekildiğimizde AK Parti'nin kuracağı bir ittifak da yok. Yani AK Parti diyor ya MHP varken yeni koalisyon kuramıyoruz. Koalisyona yeteri katılım sağlayamıyoruz. Aslında bu tersten de doğru. MHP yoksa onun dışında zaten kimse de yok.
Ya
Yani
Bir meşruiyet lafı ortaya atıldı değil mi?
burada kaybeden bu arada
şimdi bak
Meşruiyet yani 50+1 meşruiyetin
hayır, burada asıl 50 artı 1.
dendi.
Şimdi Aslı bak bir şey diyeceğim.
MHP cephesinden öyle bir açıklama geldi.
Dedi ki bu sistemin meşruiyeti ve doğru söylüyorlar. Yani sistem için
Yani şöyle, çok yanlış bir sistem. Bunu daha önce de konuştuk.
ama sistemin en temel kuralı bu.
Yani maksimum hani adeta bütün son 200 değil, 200 yıllık değil, Magna Carta'dan beri insanlık tecrübesini ama özellikle de 200 yıllık demokrasi tarihini gerisin geriye götürmeye çalışan bir refleksi.
tek adamcılık için söylüyor.
Tabii şimdi öyle olunca sistemin tek sübabı 50+1. Onun dışında normal başkanlık sistemlerinde olan yerel parlamento yok, normal başkanlık sistemlerinde olan senato yok, diğer başkanlık demokratik sistemlerde olan şu
Bahçeli haklı.
Check and balance yok yani.
yok, bu yok, kuvvetler ayrılığı yok, bir tek 50+1 var.
Evet.
Yani haliyle sadece bu konuya odaklanırsak doğru ama Sayın Bahçeli de bu sistemin yegane savunucusuydu.
Evet.
Sistemin kendisi yanlış.
Şimdi bak ama Aslı şunu
Bir kere önce onu söyleyelim. Bu sistemle demokrasi zor.
Sayın Bahçeli sistemin mucidi yalnız, bunu unutmayalım.
şimdi hayır, sistemin mucidi doğru
Esas mesele o.
Bu sistemin kendisi zaten sorunlu bir sistem.
Evet.
ama Devlet Bahçeli'nin bu sistemi tartışmak başka bir şey. Bu sistem içerisinde %50 artı 1'in mantıklı ve tutarlı olduğunu söylemek başka bir şey.
Bir denge unsuru.
Tek seçimli olmaz bu sistem.
Çünkü maksimum güç verilmiş lidere.
Evet.
Haliyle buna bir denge getirilmiş ve bir koalisyonlar sistemi bu.
Evet.
Tabii.
Nasıl sandığa gidildi? Efendim Almanya şöyle çekiyor koalisyonlardan, burası böyle çekiyor, Türkiye ne kadar çekti? Biz koalisyonları bitireceğiz dendi. Ama anlıyoruz ki bu sistem forever koalisyon sistemi.
Şimdi bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Sonsuza dek koalisyon.
Bir tamamlayıcı bir bilgi vereyim. Şamil Tayyar boşuna Soros uzantıları lafını kullanmadı. Soros ve uzantıları lafının muhafazakar ve milliyetçi camiada yarattığı titreşim gücünü biliyorsunuz.
Alerji yaratıyor.
Şimdi bunu niye?
Bilmiyoruz, anlat. Çünkü bana çok uzaylı geliyor bu.
Ya Osman Kavala niye içeride? Hangi argümanla içeride? O yüzden. Şimdi ama neden? Şimdi kimi suçluyor? Önce buna bakalım. Birincisi Neydi? Mehmet?
Muş, Metiner.
Metiner. Metiner.
Hayır ya. AK Parti hukuk.
Mehmet Uçum
Uçum.
Uçum, Mehmet Uçum.
Mehmet Uçum. Birisi Mehmet Uçum.
<laughs> Birçok Mehmet.
Mehmet Uçum kim? Mehmet Uçum Türkiye Sol Hareketi'nden gelen, eski Türkiye Komünist Partisi değil.
Maocu.
TKP'li.
Değil mi?
Eski Türkiye Komünist Hareketi'nin Partisi'nden gelen sosyalist bir çizgide olan, hatta 2010'un başına kadar sol çizgide olan, zamanla AK Parti'ye katılmış, hatta muhafazakar sosyalist diye kendini tanımlayan biri.
Ha, TKP mi?
AK Parti'nin Hukuk İstişare Kurulu üyesi. 2015 seçimlerinde Kars milletvekiliydi. 3 ay milletvekili oldu. Geri döndü.
Onun öncesinde bir insan hakları süreci var avukatken değil mi?
Tamam dur. Var evet. Hep var.
Taş atan çocuklar vardı o dönemlerde böyle hani
Onlar da popüler oldu. Evet. Onlar da popüler oldu. Doğru. Şimdi Uçum AK Parti'nin Hukuk İstişare Kurulu üyesiydi. Bir de Can Paker. Can Paker'in özelliğini, o da sol gelenekten geliyor. O ise Soros'un, George Soros'un Open Society, Açık Toplum Vakfı'nın Türkiye mümessili olan, o da Açık Toplum mu?
Açık Toplum.
O da Açık Toplum'un kurucu başkanı. Kurucu ve 2013 yılına kadar aralıksız başkanı. Can Paker de şu an Cumhurbaşkanı Hukuk İstişare Kurulu üyesi. Şimdi Şamil Tayyar öyle bir yere atış yapıyor ki AK Parti'ye diyor ki bunlar bizden değil. Bunlar dışarılıklı diyor. Bunlar dışarıdan geldiler. Ve AK Parti'yi ve Cumhurbaşkanlığını %50'ye ikna ettiler ve Cumhurbaşkanı'nı yanlış bir rotaya sürüklediler. Ve bunu şununla da açıklıyorlar. Mehmet Barlas'ın son günlerdeki tuhaf sözleri. CHP kapatılsın, %50'likler listesi oluştursun, CHP'leri sürelim. Diyor ki AK Partililer. Mehmet Metiner de var bunun içinde. Şamil Tayyar da var bunun içinde.
Mehmet Barlas Can Paker arasındaki ilişkiyi de söyle o zaman.
Sabote.
Ha diyeceğim, şuraya geleceğim. Diyorlar ki ya bizde böyle bir kere diyorlar bu saçma sapan bir şey. Yani bu AK Parti'nin kapatma davasından daha saçma bir şey diyorlar. İkincisi bizde böyle bir arzu, böyle bir siyaset yok. Bu niye söyledi bunu şimdi? Bunu da Mehmet Barlas ve Can Paker'in akrabalığı üzerinden açıklıyorlar. Niye? Mehmet Barlas Can Paker'in eniştesi, Can Paker Mehmet Barlas'ın kayınçosu. Yani Canan Barlas'ın abisi. Dolayısıyla bu kavga içerlikli dışarılıklı kavgası. Buranın mekanın sahibi olanlarla sonradan gelenler kavgasına dönüşürse Şamil Tayyar burada taraftar toplayabiliyor. Çünkü Şamil Tayyar şunu da söylüyor. Bu sistemle biz kaybedebiliriz. O ve diğerleri bunu söylüyorlar. Bu sistemle kaybedebiliriz diyorlar. <clears throat> Ama diğer taraftan önlerinde koca bir Devlet Bahçeli engeli var. Çünkü MHP ve Milliyetçi Hareket Partisi ve Devlet Bahçeli cephesi de şunu biliyor. Her ne kadar Şamil Tayyar ve ekibi bu yönde görüş bildirmese de %51'i değiştirelim, barajı kaldıralım çizgisinin bir savunucusu ekip de MHP yükünden kurtulmak isteyen ekip. MHP'yi ayak bağı gören, MHP'nin politikalarının AK Parti'yi kendisine mecbur eden bir hat izlediğini, bunun mhp açısından doğru, AK Parti açısından iktidara zarar verdiğini ve bir seçimin kaybolmasına neden olacağını düşünüyorlar. Bu kavga şimdilik askıya alındı. Ama söyleyeyim, önümüzdeki aylarda gene açılacak. Bu kavga bitmeyecek. Bu sistem tartışması Türkiye'ye erken seçime kadar götürebilir. Neden? Çünkü biliyoruz 20 yıldır bu ülkede kalk borusunu Devlet Bahçeli çalar. Kalk borusunu Devlet Bahçeli çalar. Tuğlayı da o çekebilir. Devlet Bahçeli'nin bir sabah böyle bir hamle yapmasını ben artık her geçen gün daha çok ihtimal dairesinde görüyorum.
Ve şu anda bir güvensizlik var.
Var.
Yani ve güvensizlik iyot gibi açığa çıktı bu şey içerisinde.
Devlet Bahçeli Cemil Çiçek'e mi cevap verdi? Herkes biliyor.
Hayır, Erdoğan'a doğrudan Erdoğan'a cevap verdi. Yani Cemil Çiçek sana söylüyorum, Erdoğan sen onu da bul.
Evet.
Başka.
Bana bunu bir MHP'li üst düzey yönetici söyledi. Gelinim, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Ya
Bana da söyledi.
Ve
zaten bu çok açık ama ben şunu söyleyeceğim.
Uzun zamandır bu metodoloji kullanılıyor.
Bu sürecin kaybedeni, bu evliliğin boşanmayla sonuçlanması halinde bunun asıl kaybedeni Adalet ve Kalkınma Partisi olur. Ben bunu böyle görüyorum. Yani şimdi mhp anketlerde işte 8, 7, 9 filan %10'un altında gibi gözüküyor. Ama bu şu anda iktidar bloğunun ortağı olduğu için oradan çıktığı anda EYT'lilerle kendilerini muhalefette konumladıkları söylemlerini